Bak işte Allah ne diyor? İşte İsa Aleyhisselam da öyle, Meryem Validemiz de öyle. Meryem Validemiz Allahü Teala ne diyor? Ali İmran'da 42'den 43'e kadar. Bir açar mısınız? Ve izkâletil melâiketu ya Meryem innallâhe istafâki ve tahharaki. Melekler Meryem'e dediler ki Meryem, Allah seni seçti ve seni arındırdı. Ve istafâki alâ nisâil âlemin. Seni alemin bütün, yani şu yaşayan halkın bütün kadınları üzerine kaçıncı sayfa? 54. sayfa. Bütün bu alemin kadınlarına seçkin kıldı seni. Tamam, güzel. Bu sıfır noktası. Sonra imtihan soruları geliyor. Ya Meryem uknuti li rabbik. Meryem Rabbine boyun eğ. Vescudi, secde et. Verke'i ma'ar râkin. Rükû edenlerle beraber rükû et. Öyle kimseye torpil yok. Allah kimseye torpil geçmez. Mümkün değil yani. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'da, İbrahim Aleyhisselam'da, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de, Meryem Validemizde kendi gayretleriyle imtihanı kazanmışlardır. Onun için bize örnektirler. Şimdi hangi kadın Meryem Validemiz gibi olmak ister söyler misiniz? Soralım şu hanımlara. Hanginiz istersiniz? Düşünmek bile istemezsiniz. Yanlış mı? Hamile olarak geleceksiniz. Yani bu kim dayanabilir bunu? Ne kadar ağır imtihanlardan geçiyorlar. Hepimiz de geçeceğiz. Evet. Bunları şey yaptığı için ben tekrar teşekkür ediyorum Ahmet Kalkan Hoca'ya. Şimdi mesela bir de şey yapmış, Kehf suresindeki ayetleri vermiş burada. Onu biz zaten daha önce burada şey yapmıştık. Evet, Hızır bütün bunları kendiliğinden değil Allah'ın emriyle yapmıştı. Tamam. Ya bütün mesele elbette ki Cenab-ı Hak kuralları koyan, gelecekle ilgili planlarını yapmış olan, Allahü Teala cennet şöyle olacak, cehennem böyle olacak, şu şöyle olacak dedikten sonra bunun aksi olması mümkün değil. Siz bile kendi iş yerinizde gider talimat verirsiniz. Bak bugün misafirim gelecek, şu, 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 şu yemekleri yapın. Kapıyı temizleyin, pencereyi temizleyin, şuraları silin dendiği zaman o yapılmazsa olur mu?
Cenab-ı Hak tabii ki cennette kim girecek, cehenneme kim girecek hepsini belli etmiş. Ama ölçüleriyle. Yani şu şu işleri yapanlar cehennemliktir. Şu şu işleri yapanlar da cennetliktir. Falanca cehennemlik, filanca cehennem cennetlik değil. Ben size daha önce söyledim. Şeytanın cehenneme gideceğine dair ayetler var. Çünkü şeytanlık bir vasıftır. Onun için şeyatînel insi vel cindir Allah. İnsan ve cin şeytanları. Ama iblis cehennemliktir diye bir yaparsan cehenneme gidersin diye uyarı var. Ama iblis henüz ölmediği için cehennemliktir diye ayet bulamazsınız. Çünkü iblis ölene kadar tevbe imkanı var önünde. Allahü Teala kuralını bozmaz. Bu sünnetullah'tır. O istisnai durumlarda bozduğunu onu da bize bildiriyor. İstisnai durumlar hariç. O kendisi yapıyor. Ona zaten mucize deniyor, başka şeyler deniyor. Onlar istisnai durumlardır.
Hocam şurada bir ayet var. De ki siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz?
Evet. Siz Allah'a mı öğretiyorsunuz? Hangi ayette o?
Hucurat 16 hocam.
Efe tuallimune kul etuallimune Allah'a bidinikum. Hucurat, evet. 48. sureydi değil mi? 49 evet. 49. Evet, 516. sayfa 16. ayet. Kul etuallimune Allah'a bidinikum. Yani siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Bu olmaz yani. Allah'a biz din öğretecek değiliz. Allah ne demişse onu yapacağız. Vallahu ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard vallahu bi kulli şeyin alim. Göklerde ne var, yerde ne var hepsini Allah bilir, Allah her şey. Tam da bu konuyla ilgili. Yani bak göklerde ne var, yerde ne varsa bilir diyor.
Ahmet Kalkan Hoca da Peygamberimiz helal haram koyma yetkisine sahiptir bizzat diyor.
Neyse başka bir konuya geçmeyeceğiz. Şimdi. Evet. Burada bir ayet daha şey yapmış Ahmet Kalkan Hoca. Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun. Bilin ki o sinelerin özünü bilir. Mülk suresi 13-14. ayet, 67. sure. Hiç yaratan bilmez mi? Elâ ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Ya bunlar tabii zaten bizim söylediğimiz bunlar.
Bak şimdi burada diyor ki Allah'ı başka bir varlığa benzetmek imanı götüren bir suçtur. Tamam. Haber vermediği konularda Allah'ın ilminin ne olduğunu biz bilmeyiz diyor. Tamam, ben seni bunda istiyorum zaten. Ya Allah ne demişse ona baksana sen. Allahü Teala insanları imtihan için yaratacak. Ondan sonra bütün ilgili ayetler onu ifade edecek. Peki her başını sonunu her şeyi biliyorsa niye imtihan etsin ki? Yani öyle bir tane ayet gösteren de tamam biz de anlayalım.
Hocam Hasan el Basri'nin Kader Risalesi'nde muazzam şey vardı. Abdülmelik Mervan'a yazmış olduğu mektupta.
Yani Allah'a şükür ki Hasan-ı Basri'nin de risalesi duruyor da sağ olsun Mustafa İslamoğlu Hoca da onu yayına hazırladı. Şimdi mesela ahirette hocalardan birisi de bu ayet-i kerimeyi koymuş. Ben de belki Ahmet Kalkan'da da vardır ama çünkü belki atladığım yer varsa Fatır suresinin 37. ayeti. Cehenneme gidenler Cenab-ı Hakk'a yalvaracaklar. Ve hum yastarihune fiha Rabbena ahricna na'mel salihan. Yani böyle yalvarıp yakalayacak, bağırıp aman ya Rabbi ne olur falan böyle bağıracaklar. Böyle gırtlaklarını yırtarcasına. Rabbena ahricna na'mel salihan. Kaçıncı sayfa? Fatır 35. sure.
35. Sure.
Evet.
Fatır 3 değil mi?
37. ayet. 437. sayfa, evet. Ve hum yastarihune fiha. Onlar cehennemde böyle gırtlaklarını yırtarcasına bağıracaklar. Rabbena ahricna na'mel salihan gayrellezî kunna na'mel. Ya Rabbi bizi buradan çıkar da yaptığımızın dışında bir şey, iyi işler yapalım. Daha şimdiye kadar yanlış şeyler yaptık, anladık ama bundan sonra güzel şeyler yapalım diyecekler. Allahü Teala da diyecek ki evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkar. Böyle aklını kullanabilecek, bilgilerini kullanabilecek bir kişinin kullanacağı kadar bir süre ben sizi yaşatmadım mı diyecek. Yani size yeteri kadar süre verdim ben. Ve ca'ekumun nezir, size uyarıcı da geldi. Fezûku femâ lizzâlimîne min nasîr. Tadın. Zalimlere yardımcı yoktur.